Evet arkadaşlar, bugün sizinle ne yapıyoruz? Bir Among Us videosu ikinci bölüm çekiyoruz. Biliyorsunuz ki birinci bölümünü çekmiştim ama onu kimse beğenmemişti. Ee, ben duramadım. İkincisini de çekmeye başladım. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz beğenme tuşuna, beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. Orası size aittir. Ve direkt böyle oyuna başlayalım. Ee, şöyle L G'ye girelim. Bunlar bize almıyor. Ee, şöyle bir yere Cemre'ye girelim. Evet arkadaşlar. Böyle girelim. Şimdiden İnşallah imposter alırız. Ah. Evet arkadaşlar, başladı. Oha! Oyun bitti arkadaşlar. İki dakikada oyun bitti. Çok saçma oldu. Yani Cemre ile ben kaldım. Evet arkadaşlar. Oyun direkt bitti ya. Bir saniye durmadan oyun direkt bitti arkadaşlar. Yani daha ne diyelim. Cemre zaten direkt başlattı. Aha. Zeynep Sude gene geldiler. Ya bu şey değil herhalde. Şöyle şuraya kapatalım. Evet. Başlatma, tamam mı? Arkadaşlar çıkacağım ben bundan. Bu da şeyler gibi ya. Bazı insanlar var. <clears throat> Gidiyorlar hep <clears throat> heyecandan gidiyorlar hep. E, dört kişiden başlatıyorlar. Heyecandan ama. Bekleyin bir on kişi olsun. Ama beklemiyorlar işte öyle. Ne diyorlar bunlar? Sus gel. Kendine gel. Kankalar oluruz. Oğlum, ikizler. İkiz. İkinizle. Bir şey demediler. Bir şey demediler. Aha bir şey demediler. Üç kanka olan. Ben de olabilir miyim diye. Oo.
Şöyle diyelim. Ben de olabilir miyim? Bu hayat şartlarını ol. Heh. Evet, evet, şöyle bir teşekkür ederim diyelim. Yeni kanka. Evimizin bir arasına sekiz. Hadi başlat kanka. Hadi kanka. Canım kanka. Boş yapmayın, başlat. Bebeler. Islan. Evet. <clears throat> Onları öldürmeyeceğiz. Danla'ydı. Kimdi bir de? Suga. Kimdi ya? Sugay mıydı yoksa? Bak de. Ben şimdi buna bilmiyor muydum? Yoksa biliyor muydum? Huh. Evet. <clears throat> İki, iki saattir yapmazsanız şimdi yaparsınız. Çok güzel. Oha! beş saniye ne? Ah, ayarlarla. Oh my god. Boş yapmayın şimdi. Şunu ergen bebeler. Ulan kim? Kim? Oyundan çıktılar tabii. En büyük güzel şeylerle. Tamam hadi hareket yapalım. Ama benim arkadaşlarım vardı. Niye çoktular? Jason'a gidelim. Jason. Şöyle alt kişiye gidelim. Evet şöyle gidelim. Joker. Hmm. Hayır. Bir de şöyle bir yapalım.
Aa, tam ne yapmıştım. Son dakika. Evet. Katil olamadık. Katil olamadık ama biz gene de görevlerimizi yapalım. Yani artık bize ne kaldı? Görev kaldı. Şimdi oradaki görevimizi de yapalım. Görevlerle görev de yapalım. Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş ölün. Yavaş çıkın oyundan. Sakin. Evet. Şimdi üç artı üç ne eder? Niye olmadı? üç artı üç. üç. otuz üç. Ee, Cay diye birisi var mı? Na na. Baliyor. Evet arkadaşlar. Size videonun sonunda soracağım bir şey olacak. O yüzden hemen son istiyorsanız sonuna kadar izleyin. Sonra size bir şey sor soracağım. Hadi be. Şöyle birisini şuraya. No diye bağırıyorlar. No diye bağırıyorlar. Balir atlar. Yatlar. Bakalım impostermış. Olmuş. Oh my God. Evet, biz görevleri yapalım. Bizim için görev. Bak arkadaşlar şöyle bir şey var. Attı ya. Bak şimdi çöpler dağıldı. Çok güzel. No. Korkarsın öyle. Evet, şöyle başlayalım. Zaten başlamıştık. Niye öyle dedim ki? İyi. Aha geldi. Aha geldi. Vallahi geldi. Hayır.
Hayır. No. No. Kaçın. Yeter yeter. Orada mı anda? Bakalım. Yok, gitmiş. Ha, ne yapalım kardeşim? Dibimde dura dura öyle duruyor mu? Görevimizi yapalım. Dur. Değişsin bu. Şöyle olsun. Şüphelenir kimmiş? Bak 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 bak. Sen şuna bak. Evet arkadaşlar, istiyorsanız videoyu burada bitirelim. Ama arkadaşlar sonra söyleyeceğim. Video söylediğim e, video demiştim, bir şey soracağım. Arkadaşlar siz e, sizden ne demiştim? Mesela P U B G sözüm var demiştim. Evet, ben sizinle P U B G e, P U B G video, videosu çekecektim. Size sözüm vardı. Ama maalesef P U B G sildiğim için size sizin için hiç e, böyle yani fazla gün geçmeden hemen video çekeceğim. Ve istiyorsanız videoyu burada bitirelim. Ee, bu iş inşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Ben beğenmediğinizde beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Gerisi size kalmış arkadaşlar. Abone edebilirsiniz beni. İnşallah olur. Sonra şunu söylemeyi unutmayın ki kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bir video verirse onu hemen izlersiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize